Sürekli oradan sülfür çekmeye geliyor iki tanesi helikopterle. İki tanesi helikopterle milleti roketleyip duruyor. Falan filan.
Şuradan vur da bari.
Kanka nereden vuracağımı ben karar veririm.
Oğlum 50 FPS'e düşüyor ya. Sikeceğim şimdi. Yo oradan vurma lan aynen. Ben orayı görmemiştim. İyi ki beni dinlemiyorsun. Burası pazar alanına dönecek şimdi.
Ne diyorsun ya?
Sen de orası.
Ulan niyet ettim roket atmaya.
Çocuk salak ya gerçekten.
Markerım var. Gir bakalım.
Kırılmıyor ya bir de. Diğerine kıracağız herhalde.
Gel gel. Kanka iyisin.
Odun var. Allah'ın aşkına odun var. Kanka yüklen direkt çantayı fulle. Workbench'i istiyorum. Oo dolaba bak.
Thompson'ları istiyorum.
Moruk 700 scrap.
Bu ne? Sarı bana mesaj atmış.
Ne yazmış abi?
Ateşin yeter diyor.
Arkadaşlar 50'den kurt kafalıklı silahlı bir arkadaş geliyor. Onu yiyeceğim şimdi.
Ben fullüm.
Eğile eğile geliyor bayağı bayağı.
Tepeye çıkıyorum.
O öldü.
Tibalt diye bir çocuğun evi. Hadi gidelim.
O. Evet, 8 roketlik bir ev.
Nasıl komedi? Biz nasıl patlamadık hala ya? Kanka nasıl? Artık beni kesiyor. 230 sıkmadım bilerek. Dönüp vuracağım bir anda. 2 vurdum. 3. Safe'de galiba. Yok değilmiş lan. 4 vurdum amına koyayım.
Safe'de. Öldü kanka.
Artık mı?
Nasıl bir salak lan bu? Evet.
Dahası var galiba.
Roketi var.
Solda benim solum 130 120.
Oğlum HQset'miş lan.
Sıktı mı o sana?
HQset var daha. Arkadaşı varmış.
Var var hala var.
Geri kaçıyorum. Geri çıktım kanka.
Düştü galiba lan. Sıkmış mıydı o sana?
Öldüm öldüm. Sarı öldüm.
Neredeler?
Öldüm kanka. Sarı HQset bir de geldi.
Çok kalabalık, çok kalabalık. Geri çıktım, seni bekleyeceğim.
Vallahi 200 saniye yatak sürem var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Evden mi gelsem?
Olur olur.
Kanka çok kalabalık.
Evet. Kanka susturucu yedim.
Çatı vurdu sana.
Sonra LR yedim.
Arka aynen LR'ı vurdular. 2 3 tane set geldi. Lazer yiyorum.
Çekersen aklına geçer.
Öldü biri. Geri kaçacağım yine. Mining'e çekeceğim bunları. Mining'e yetişirsin. Geliyorlar. BB mi yemem inşallah şurada ya. İki tane hazmat geldi, bir dakika.
Ben loot'u çekiyorum ya. Geliyorum kanka.
İki kişi öldü bende. Bekliyorum kanka.
Şu.
Aşırı fight var Mert. Var yani böyle.
Kanka artık geliyor. 10. 15.
Geldi. Önümüzde de biri var yakın.
15'ten bir tane artık geliyordu işte, onu gördüm. Şimdi lak diye önüme çıkacak, öleceğim amına koyayım. Nereden çıkacak?
Çıkamadı. Bakma orada aslında oynardık. LMG susturucu. Burada geldi lan. Taş turda. Double S öldü.
Orası sıkıntı.
Patlak patlak patlak. Şimdi geldi işte. Öldü mü?
Öldü. Ne oluyor amına koyayım? Abi iki oldu susturucu bak sikeceğim.
Ne güzel işte oğlum. Piyasa yapıyoruz. Kanka bu server komple böyle. Neymiş susturucu, ne o?
Demek ki öyle elemana. Siktim sana. Yarı otoya takıyor ya bir de susturucu.
Birazcık yakınlaşalım, sıkacağım. Kutay gördün mü?
Geldim dibindeyim.
HQ mi o? HQ mi o?
Gördüm. 2 diyorsun değil mi?
Aynen. Sıkıyorum. 4 vurdum.
Hit.
4 vurdum.
Ben de vurdum.
2 hitim var. Hit.
Hit var. Benden de iki hit var.
2 hit 3 hit.
Ölsün artık da.
Artık geri kaçtı. Oğlum kaç metreye lan?
HQ set. HQ set nerede?
Vallahi iki hit vurdum.
HQ set de gidiyor.
HQ set 220 taraflarında.
Yok gitmiyor lan. Öleceğim ben.
Eler alırsam siksinler.
Benim sensitivity düşük abi.
AK olsa vurmuştum.
HQ set'in 2 hiti var.
AK'yi istiyorum.
Vuramıyor.
Sağladım ben biraz.
Beni vurdu.
AK'nin dibindeyim.
AK low. Yardım edin. Ayaklarıma vuruyorlar.
AK öldü.
Nice.
Artık 2 hit.
Domuzu vur domuzu.
Kanka domuzu öldüm ya.
Nice.
Bırakmıyor ya.
Headshot öldü mü o?
Bilmiyorum. Domuz öldü Mert.
Bırakmıyor kanka işte. İki kişi kesiyorum.
Mert'in üstüne şırınga alacağım.
Domuza ölüyorum.
20 mermim var. AK full dead mi?
Ölmüş Yusuf.
AK'sini alacağım.
Ölmüş. Diğeri de ölmüş.
Adama ses vermeyeyim diye sıkmadım. Amanı kanını siktimin hayvanını.
Mert'i lootlasana kanka. Hı?
Şırınga mırınga yok bak.
Tam Mert'in lootunu al. Mert'in lootunu al arkadan.
Nerede o?
Arkada.
Kurt kovalıyor desem inanır mısınız ya?
120 metre mi adam?
İnanırım.
Geliyorum ama koşuyorum. Demek ki geldiğimiz mining tarafında bir tane artık var. Koşuyorum size doğru.
Tepedeki de öldü dedin.
Alacağız mı o sarı?
Ya bir yatak bastım at.
Alalım.
Oynarız.
Bana koyayım. Yatak var mı? Var. Evet.
Bilerek yapmadım desem.
Oluyor oluyor. Bende de oluyor ya. Keşke eve sıksaydık bari de amına koyayım.
Ay artık gidiyor lan. 260.
Kıralım mı onu?
Jackhammer'la mı loot yapıyor?
Ay, aynen gel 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 gel.
Jackhammer.
Eğiliyorum ben bilerek. CTRL'e koydum.
Kamera var oğlum evin dışına. Tepede. Ben kaldım.
Görürsem bana bakacak olursa vur. Build yapıyor.
Tamam.
Hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok.
Beni görecek. Beni gördü kanka.
Beni gördü beni.
Of, öldüm. Ya.
Bunlar benim boltumu alanlar olabilir mi?
Onlar Nilsson ismi kanka.
Tam var mı?
Yani gidiyorum kanka şu an. Geliyorum yani. Öldüm.
Benim lootuna gelmedi hala.
Evi yapıyor.
Yerdeki gelecek, onu bekliyorum.
Hı hı. Karı kakara speka.
İkisi de öldü kanka.
Koşun.
Body'si aşağı düşüyordu, düşmedi ya. Nerede öldün ki sen moruk?
Kaya dibinde.
Aşağıda mı? Yerde mi?
Ha?
Hmm.
Yerde yerde.
Bulamıyorum lootunu kanka.
Geliyorum.
Bakalım neredesin? Neredesin? Biraz sol aşağında senin. Yerde yani bayağı yerde.
Tamam.
Kayalıkların dibine doğru.
Bolt'u çektiyse öldüm. Çekti. Bolt düştü. Of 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 of.
Duydum.
Yatak at yatak.
Uçan yiğit moduna geçtim. Attım. Oğlum nereye gittiniz?
Solda zıplıyor, solunda solunda.
Oğlum solda zıplıyor dedin kanka.
Bir tane daha olacak orada, sarılı olacak.
Öldü. Aa, öldü o da öldü.
Nice oğlum. Reload'dayım Yiğit.
Şırıngadayım.
Sola kaçtım.
Şırıngadayım.
Arkana dikkat et bak. Tutacağım. Hold them.
Dur, şırıngadayım. Hala şırıngadayım inatla. Tamam.
Tamam, iyisin iyisin.
Loot'ta.
Şimdi oraya girsem orada var mıdır acaba?
Dur birlikte gelelim oraya.
Önce 5'liği aldım. Burada kıymışlar buna. Aldın, çıktık.
Harbor'a bakalım birileri var mı? Harbor'da setli var.
Yön yön.
HQ bak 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 280.
180 göremiyorum.
İndim aşağı.
Gördüm. AK'li alan o AK'li işte o. Arkasına. El sallıyor biri.
Hı hı.
Kulede de var lan galiba, dikkat et. Tepede bir yerde de var galiba. Hala orada köprüde kan, köprünün sol bacağında ipni. Yiğit arkasındayım.
Bak gördü beni. Öldü AK fişek.
Ben de burada birini kestim. AK alayım mı?
Çıplak var bir tane. Al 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 al.
AK alacağım hemen.
Al çıplak vardı burada bir yerde.
Burada da hazmat kestim. Bunu da almamız lazım. Paradoks. Biri daha var.
Paradoks bu şey daha demin kestiğimiz ikili.
Öldü. Çıkabiliriz. Katladık.
Önümüze yarı oto sıkıyorlardı kargo değilse. Dikkat edin.
Ben de. Duydun.
Hı hı.
Aynen öyle. Aynen o ev kanka.
Keşke boltum olsa.
Keşke susturucum olsaydı benim de.
Keşke RT'm olsa da eksi 20
Raid atsana.
Sağ tepede de var. Arkalıyor musun tepeyi? Tepe önüne doğru lan, dikkat et. Sağdan gitmen lazım biraz daha. Tam önüne çıkacak.
Gördüm. Loot yapıyor.
Sıkacağım ben ona. Adoğa alacağım. Sen sağa sola git.
Sık. Kanka sık.
Görmüyorum şu an.
Sıkalım beraber düşürürüz.
Görmüyorum. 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 Aa, her yerim ağaç. Her yerim ağaç. Görmüyorum.
Tamam beni görürse yarrağı yedik öylece.
Ben hala görmüyorum.
yaptı gör.
Kayboldu. Balonun orada kaybettim.
Ve şu an orada hala. Loot yapıyor.
Ben görebiliyorsam vur.
Geliyor.
Ben görmüyorum.
O da değil. Daha şey yapıyor mu o zaman?
Dur.
Altı body sur attı.
Barikat attı. Kanka şu barikata sur demeyin be. Ölmüş olması lazım.
Tamam.
Barikata sur demeyin kanka lütfen.
Ya ne alakası var ama.
Oğlum dün sur aradım ya. Kutlay'la yaşadık böyle bir şey.
Öyle mi oldu?
Piklerden sıkıyor. Nasıl yapacağız şimdi? Oo!
Kurtarıcınız geliyor abi.
Yap looting'ini.
Paşalar gibi yapıyorum hem de. Dark Wave. Artık yerde, bu yerde, bu yerde.
150 metre ilerliyor.
Vamos vamos yakına girelim oynayalım.
Bolt'ta zaten yok susturucu var.
Bandaj var mı peki?
Kanka al 3 tane attım. Barikatın var mı Kut?
Kanka flash gördüm sanki 350 tarafa. Careful'lasana.
Barikat atabilirim istiyorsan.
Barikat 2 tane var yoksa ben vereceğim. Gel biz beraber oynayalım. Skybolt'ta kalsın burada.
Kapıda sur kapısının orada lavuk.
Kutay gel.
Mini
Mini geldi. Dövelim onu Kutay.
nerede ki?
İnecek. Önümüze bir yere iniyor. İndi. İndi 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 indi.
Harbi önümüze bir yere indi. Bendeler.
Hala bandaj basıyor.
PS vurdum. Boltlu.
Öldü.
Üçlü. Başka?
Evi tut. Dark Wave. Lavuk sinir olmuş var ya. Mermiyi bile basarak gelmiş. Yakına girelim.
Ev nerede? Hangi ev?
Şu rüzgar türbünü. Kutlay al Kutlay. İnşallah ölmeyiz.
<laughs> How did you know I was gonna be there?
Direkt yukarıda adam var mı?
Evet bakıyor şu an flash'la.
İnşallah yoktur. La çık vur lan Kut.
Öldürdüm.
Nice oğlum. Geldim.
Yüksek.
Loot'unu al sen. Çık şuradan. Dışarıdan loot'unu al. Dışarıdan loot'unu al. İçeri ben gireyim.
Beyni koptu adamın.
Nasıl çıkacağız oraya?
Nasıl?
Tamam, bende ekstra bir şey yok zaten. Ekstraların hepsi dışarıda. Deniyorum.
Kanka dur tepeden bakıyorum. Tepe açık lan.
Bir...
Tepeden girdim. Loot bende. 3, 6, 8 roket.
Nice.
1, 2, 3, 4. Kim neyden ban yemiş ya onu anlamadım.
Ban sisteminden mi? Anlamadım, ben de anlamadım ki. Sur aldım mı aldım. 4C4 20 20 25 roket mi?
Normal roketleri sana vereceğim bu arada. Hı hı.
Göremiyorum.
Bunlar online mıydı? Eksi 1 yazıyorsun kanka.
Bolt'un buraya mı koyayım kanka?
Bolt'u base'e doğru koy ya.
Beyin inşallah geçer.
Çok pingim var kanka.
Verdim verdim.
Kanka şu kurdu öldürsenize.
Bir.
Gideyim aşağıdan şırınga alayım geliyorum.
Ben çıktım ya.
Arkanızdan tepeden gelirse bayarlar ha ona göre. Kim atıyorsun oğlum o roketleri lan? Lazım olacak dur. Kanka HQ. Dur. Kanka yukarıda vardı. Gör. Nokta bulut neler demiş. Ben de şaşırdım hacı.
Sonra da öldü.
Normalde boş çıkıyordu ama.
Burada.
Bir tane daha az öldü.
Yayına bak işte ne çıkmış. Götürüyorum.
Bakayım kanka dur.
Bak şimdi senin çok seveceğin bir şeyler de var.
Gel.
Abi Yusuf buna da bak.
Bakayım gülüm.
Altında var.
Bakıyor.
Buradan şey de var, benimki de var. Tamam.
Kanka bunlar Gördüm HQ set gidiyor.
Nereye doğru?
Vurdum bir tane. Yukarı doğru çıkıyor. İki tane vurdum.
Bizim önümüzde o zaman.
Taşa saklandı. 200 tarafı. <clears throat> Yukarı tepeye doğru çıkıyor.
Kurt var mıydı adamın etrafında?
Yukarıdaki HQ base'e doğru çıkıyordu kanka. Ve kal orayı.
Tam arkasında. Oradayız. Önümüzde.
Önümüzde.
Öldü öldü öldü. Öldü.
Bir tane daha var sanki. Kanka 3 vurdum. Köpek saldırıyor.
Ya köpek.
Görmüyorum.
Reload yapıyorum.
4 vurdum birine. Reload'dayım.
Çık.
Hmm. Aşağıdan bir yerden vurdum.
Bayağı geri kaç.
Önümdeler çocuk.
Arkamda Arctic var galiba. Çok kasıyor kanka. Aynen aynen, bende. Sana vurdum. Da yatağın vardır senin burada.
Üç kare var.
Ben de kanka çıkıyor buradan.
Tamam, ben aşağı pozisyon değiştirdim. Burası dediğin yeri bir görsem keşke.
Benim olduğum yer. Arka taraf.
Bir dakika.
Evde bir benim.
Bir dakika. Öldü o. Sen mi vurdun? Tamam.
Hı hı.
Diğeri nerede?
Geri şu aşağıdan yukarıya doğru çıkmaya çalışıyordu kanka.
Burada burada.
Çıkamaz ama orada. Öldü.
Çok kısa videoyu bölüyorum arkadaşlar. Videoyu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Triple attım. All dead.
Sarı gömlekliydi beni vuran.
Aleykümselam sahip. Öldü öldü. Egze.
Fuller kanka.
Bir bakacağım, o roket atanın lootuna bakmam lazım. Çıksın yayına.
Kanka lootlara bak.
Oh my goodness. O roket de var. Kanka sana bir şey 44 FPS. Joker duyuyorsan şu an o muhabbet başladı abi bak.
Aynen aynen.
Ama sen de oyundan dolayı diyeceksin büyük ihtimal. Sen de haklısın. Evet. Daha az önce kasmıyordum mesela. Garip. Kanka yükten çıkalım. Aynen öyle.
Aa! Oğlum. İçerideymiş.
Look at this fucking loot brother. Arkadaki çocuğu da şey yapamadım.
Fırladın mı sen?
Sıfırladım. Ralle aynen öyle bizim çocuk. Bir daha sıfırladım. Damn brother, look at this loot.
İçeriden çıktı ya kanka, zar zor dönüp vurdum amına koyayım. Hiç beklemiyordum.
Ben vurdum adamı ama. Hayat.
Yo, Iceberg'e gidiyor oğlum. Sen mi gidiyorsun Iceberg'e?
Evet. G'ye basmıyor mu?
Adam işte geri zekalı.
İşte G'ye bas, ona göre vur.
Evin içinde. 3 kişiler.
Çık.
Biri düştü.
Tamam.
Sürünüyor.
Çatıda görüyorum. Ana koyayım. 3'tü var. İki kişiyi tutmaya çalışıyorum şu an. Şundan hemen öldü.
HS'si var biri.
Nice oğlum. Geliyorum. Boostlarsın beni.
Olur.
Şırıngam mırıngam yok. Bir şey olursa kaç amına. Diğer tarafta, diğer tarafta. Senin olduğun diğer tersinde.
Buradan buslayayım gel.
Öldü.
Bir tane daha olabilir.
Şırınga alıyorum vallahi, umurumda değil varsa da. Her şeyimizi geri aldık. Tutman lazım dışarıyı. Lootlayacağım, çıkacağım.
Şeye sıkıyor işte. Sura sıkıyor. Surda biri var. Galiba.
Öldü mü?
Hı hı.
2, 3, 3 body çıktı buradan, doğru mu? Oo kanka, dışarı çanta atsam tutabilecek mi?
Hı hı. At at.
Attım.
Aa!
Yaşıyor mu?
Duydun. Yaşıyorum.
Göstermiyor. Dolapta bir yerde galiba. Gösterme kanka. Çıkacağım ben de. Ben de dışarı çıkacağım. Bekle. Arkaya doğru kaçarız.
Tamam.
Ne tarafta o piç? Kaçalım.
Atla kaç, atla fulle kaç.
Yürü yürü. O da sıkışmış salaklar. Artık olabilir önümüzde, dikkat et. Belki loot kalmıştır kanka orada ya. Dikkat edemedim ama tam. Biri var aynen.
Ben tam her şeyim.
Bende bende. Helallıymış.
Vurdum bir tane de ona.
Arkanda artık olabilir.
Bekliyorum. Evet.
Vallahi billahi. Sur var mı? Sur. Taş sur, bir haber et şu taş surdan ben.
Al. Al şunu da.
1,5 saniyesine soktum.
İçeride.
I can hear them.
F1 hazırla.
Hazır. Attığın gibi atarım.
Atıyorum roketi.
At.
Arkada arkada. <laughs> Salak ama. Sol tarafı da aç kanka.
Öldü mü?
Öldü öldü. At bir tane daha. Girdim. Hemen gelme. All that. Oh my goodness. Oh my gosh.
Ya. Adamın ismi Sky. Kanka yüklen git, yüklen git.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Geldi geldi geldi.
Dolabı aç. Dolabı aç. Dolabı. Palet var ya kanka. Allah'ım Allah'ım. Dolap basman lazım.
Neydi amına koyayım?
Aynen öyle.
Dolapta da sülfür mülfür var ama dizel var 6 tane.
Bakayım bakayım. Bunu da video alayım.
Aldım aldım.
Aldım bakalım.
1K 1K falandı yani.
Öldük. Ah! Öldüm amına koyayım. Çıplak M2 vurdu ya kanka. Kubik. Silahlı mısın sen? Bir şey yap artık.
Hı hı. Öldü.
Benim lootumda var.
O da öldü.
Benim lootumda var. Eğil, M4 shotgun'ı var kanka. M4 shotgun'ı çekmiş. Bak lootumda. Burada eğiliyor. Baktım yönde hemen. Sol tarafa doğru pikleyecek.
Senin solun mu benim mi?
Benim önümde şu an bak önümde.
Tamam.
Seni lootluyor.
Full. Tamam.
Kaçacak.
Kaçamaz.
Paşa biceps aynen. Sağdan sola pikliyor. Öldü.
Nice.
M2 sende mi?
Bende. Eve baksana.
Kanka silahım milahım hiçbir şey yok. Bakamam şu an. Tek kapı zaten burası ya. Açtım. Bayağı. Oo.
Bakayım.
Aç orayı, aç orayı. Bro, oh my shit days.
Oo. Dolaba bak. Büyüdü müydü.
Çantayı fulluyorum hemen.
Fulle fulle fulle.
Workbench, workbench, workbench.
Son kalan şeyleri de bize de saldırmışlar ya. M2'ler de kimde?
Bende bir tane var.